Lay la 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 la lay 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 la lay. Şimdi ben deplasman yolunda, elimde sigara, armanın uğruna. Koştuk biz geldik her maçına,
Bitmeyecek sevdan ölümden sonra da.
Atkımı koydum başucuma, geldim bak aklıma deplasman yolunda. Sen vardın benim her anımda,
İnşallah gelecek bu sezon şampiyonlukta.
Bu kadar çilenin ardından yüzümüz gülmedi ki bizim bir kere inan. Bu sene tüm hasretler bitsin, şampiyonluk gelsin, yüzümüz şenlensin. Neyse Gebzem beste son bulsun, yeter bu hasret artık hayaller gerçek olsun. Dönelim o eski maziye, İtler köpekler korksun Gebze geliyor diye. Lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay, la lay la lay la lay.
Gebzespor ulan!